Merhaba, bugün birlikte sebzeli et sote yapacağız. Bunun için gerekli olan bize dana eti, biber, domates, soğan, zeytinyağı, tereyağı ve baharatlar. Şimdi başlıyoruz videomuza. Önce bıçağımızı bilemekle başlıyoruz. Şimdi etimizi ben jülyen jülyen doğramayı seviyorum. O yüzden jülyen doğrayacağım. Doğrarken de etin lif yönüne dikkat edeceğiz. Liflerine paralel şekilde doğrayacağız. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde jülyen jülyen hepsini doğrayacağız. Bir tane daha göstereyim. Yine etimiz biraz buzlu, doğraması kolay olsun diye biz buzlu şekilde doğramaya başladık. Lifler yine bu şekilde. Yine aynı yönde. Ne çok kalın ne çok ince. Göstereceğim şimdi zaten kalınlığını. Şu kalınlıkta doğruyoruz. Arkadaşlar etin böyle yağlı gelen kısımları da oluyor. Onları atmıyoruz, içine koyuyoruz. O yağı daha lezzetli yapıyor. Yani biraz eti doğrarken zorlanıyorum gibi gözükebilir. Et biraz buzlu olduğu için. Ama bunu jülyen doğramak için de yani en sağlıklısı bu şekilde doğramak. Aksi halde et yumuşak olacak. Bıçak elinizden kayma ihtimali daha yüksek oluyor. Bakın burası yumuşak olduğu için burayı keserken bıçak kayıyor. Arkadaşlar sona doğru etler yumuşadığı için zorlaması gayet normal. Yani dediğim gibi eti doğramanın en güzel yolu aslında buzluyken doğramak. Şimdi etimizi doğradık, tamamladık. <clears throat> Bunları hemen bir ocağa alacağız. Size orayı çekeceğim birazdan. Mühürleyeceğiz. Daha sonra sebzelerini içerisine tekrar doğrayıp atacağız. Tenceremizi ocağa koyduk. Altını açıyoruz. Birazcık ısınsın. Evet. Yağını koyalım. Yavaştan yağla birlikte kızsın. Biz üç çeşit yağı karıştırıyoruz. Biraz da çiçek yağı koyacağız. Bu kadarı yeterli. Biraz da zeytinyağı ekliyoruz. Hakiki, saf, sızma, natürel zeytinyağımız.
Tereyağını başta vermeyeceğim. Çünkü tereyağını başta koyarsak tereyağı yanıyor. Dolayısıyla kendi o kokusunu, aromasını kaybediyor. Tereyağını sona doğru vereceğiz. Şimdi bekliyoruz yağımız kızsın diye. Yağımızın kızıp kızmadığını kontrol etmek için buradan bir parça et alıyoruz. Bu şekilde koyduğumuzda eğer kabarcıklar çıkıp sesi duyuyorsak artık etimizi atabiliriz. Burada çok dikkatli olun. Elinizi yakmayın. Bu şekilde etlerimizi ekliyoruz. Hemen etlerin dışını mühürlemek için bu şekilde hızlı hızlı karıştırıyoruz. Burada ocağımızın altı kesinlikle sonuna kadar açık olacak. Çünkü yani bir nevi etin suyunun içinde kalması için mühürleme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde. Biraz bekliyorum alt kısmı iyice rengi değişsin. Sonra tekrar karıştıracağım. Bu aşamada ete kesinlikle tuz ilavesi yapmıyoruz. Etin tuzunu bu aşamada attığımızda tuz içindeki suyu daha hızlı bir şekilde dışarı çıkmasına yol açacağı için etin sertleşmesine sebep oluyor. O yüzden etin tuzunu en son vereceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Hemen kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde ara ara kontrol edip karıştıracağız. Etlerimizi pişmeye bıraktık. Biz şimdi soğanlarımızı, biberlerimizi doğramaya geçelim. Öncelikle soğanlarımızı doğrayalım. Yani etlerimizi jülyen doğradığımız için soğanlarımızı ve biberlerimizi de jülyen doğrayacağız ki birbirine bir uyum olsun. Şöyle etlere yakın bir kalınlıkta olması yeterli. Bu arada soğan doğrarken gözleriniz yanmaması için sakız çiğneyebilirsiniz. Ayrıca soğanları e, kabuğunu soyduktan sonra soğuk suda yıkamanız da yine aynı şekilde gözlerinizin yaşarmamasına sebep olacaktır. Bu şekilde bırakıyoruz soğanları. Tabağımıza alalım. Birazdan etlerimiz pişmeye yakın. Bunları üzerine ilave edeceğiz. Soğanlardan sonra biberlere geçtik doğramaya. Şu şekilde yan yan biberlerimizi doğruyoruz. Şimdi normalde hepsini birlikte doğrayacağım ama görmeniz için bir tanesini bu şekilde doğrayacağım. Aynen bu şekilde jülyen olacak. Şimdi alıyoruz diğer biberlerimizi de. Şöyle ekleyelim.
Biberlerimizi de bu şekilde doğradık. Birazdan et pişmeye yakın. Önce soğanını, daha sonra biberini ekleyeceğiz. Onlar biraz böyle yumuşadıktan sonra domatesini ekleyeceğiz. Bu arada biz kışın domates tüketmeyi, yani dışarıdan alıp tüketmeyi tasvip etmiyoruz. Genelde yazdan domateslerimizi hazırlıyoruz bu şekilde. Dolaba, buz, buzluğa kaldırıyoruz. Kışın bunu kullanıyoruz. Çünkü kışın domatesler çok lezzetli olmuyor. Kokusu vesaire olmuyor. Genelde sera domatesi olduğu için en azından bizim buralarda çok fazla lezzetli olmuyor. O yüzden biz bu şekilde kullanmayı tercih ediyoruz. Tercih meselesi. Siz nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Hadi şimdi geçelim etimize. Bir kontrol ediyoruz bakalım ne aşamada. Evet, köpürmeye başlamış. Kapağımız sıcak, şöyle koyalım. Etimiz köpürmeye başlamış. Rengi de değişmiş gördüğünüz gibi. Ee, şimdi birazcık karıştırıyoruz. Zaten kendi suyunu salacak. Biz bu aşamada hiçbir şekilde buna su koymuyoruz. Yani et kendi suyunu kendisi bırakacak. Sonra tekrardan yavaş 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 kendi suyunu kendi çekmeye başlayacak. Ha diyelim ki etiniz sert bir et. Yani hayvan yaşlı bir hayvandı diyelim. Et sert kaldı. Ara ara sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Çay bardağı, yarım çay bardağı şeklinde. Etinizi kontrol ederek et yumuşadığından itibaren suyu kesersiniz. Tamamen suyunu çektirip dibine bir yağ salacak. O yağın da kendi yağında kavrulacağız. Şimdi tekrardan kapağını kapatıp pişmesini. Altını bu arada birazcık kısın. Tamamen açık kalmasın çünkü köpürüp taşar. Tekrardan ara ara karıştırmaya devam edeceğiz. Size çekeceğim. Şimdi tekrar kontrol edelim. Etimiz ne aşamada. Aynen pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi buharlaşıyor suyu. Tekrar kendi içerisine geri geliyor. Dolayısıyla bir su kaybı yaşanmıyor burada. Et kendi suyunu kendi kendine salıp tekrar kendi kendine o suyu çekecek. Şu an gayet iyi durumda. Bir alt üst edelim. Şöyle biraz karıştıralım. Gayet güzel. Bu şekilde pişmeye devam etsin. Bir on beş yirmi dakika daha geçti. Tekrar etimizi bir kontrol edelim. Aynen dediğim gibi suyunu salıp çekmeye devam ediyor. Bu şekilde pişecek. Bakın yavaş yavaş suyu azaldı. Ee, bu iyice bu suyu kaybolacak. Dibinde sadece yağ kalacak. O zaman diyeceğiz ki etimiz e, tam anlamıyla pişti. Tabi dediğim gibi sertlik anlamında kontrol ederseniz bazı etler biraz sert olabiliyor. Hayvanın çeşitli bölgeleri, örnek vereyim, arka bacakları hayvanın genelde daha serttir. Daha uzun pişme süreleri gerektirebilir. Evet, gördüğünüz gibi artık suyunu çekmiş, yağını iyice salmış.
Etimizin bir tanesini şöyle çıkarıp kontrol ediyoruz. Gayet yumuşak. Hemen kapağımızı şöyle bırakalım. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Bu şekilde. Birazcık karıştırıyoruz. Tekrar bu şekilde kapağını kapatıp soğanların yumuşamasını bekliyoruz. Bu aşamada biraz ocağımızın altını açıyoruz. Yani soğanlar daha çabuk erisin, yumuşasın diye. Aynen bu şekilde pişmeye devam ediyor. Zaten soğanlar da kendi buharını saldığı için herhangi bir yapışma olmayacak. Yağ da var dibinde yeteri miktarda. Soğanın suyunu saldıkça et soğanın suyunu da çekecek. Biraz da o şekilde yumuşamaya devam edecek ve daha lezzetli olacak. Şimdi tekrar bir kontrol edelim. Soğanlarımız yumuşayıp rengi değişmeye başladıysa artık biberlerimizi yavaştan ekleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi soğanlar artık o diri halinden eser yok. Yumuşamışlar. Şu an burası inanılmaz güzel kokuyor. Yani bu şekilde bile yiyebiliriz. Hemen biberlerimizi de ekleyelim. Şöyle bir küçük karıştıralım. Şu an artık et suyunu iyice çektiği için kızarmaya başladı. Yani kendi yağında et kızarmaya başladı. Şimdi ben bu aşamada birazcık tuz ekleyeceğim. Soğan, biber ve et artık tuz ihtiyacı var. Göz kararı bir miktar tuz ekledim. Tekrar bir ufak karıştıralım. Ben az önce soğanlar için bir miktar altını açmıştım. Tekrar biraz kısacağım. Kapağını kapatalım. Biraz daha bekleyeceğiz. Biberler yumuşayınca domatesini ekleyeceğiz. Ee, ardından tereyağını koyup eti dinlenmeye bırakacağız. Evet, biberler pişmeye devam ediyor. Altını kıstığım için biraz yavaş yavaş pişsin istiyorum. Hem bütün özleri içine salsın. Biberin suyu, soğanın suyu. Et onları iyice güzel güzel çeksin. Zaten şu an çok güzel pişiyor. Çok böyle biberlerin, soğanların da böyle e, şeklinin bozulmasını istemiyorum açıkçası. Böyle pişmeye devam etsin. Zaten birazdan domatesini de koyacağız.
Domateslerimizi ekleyebiliriz. Şöyle ekleyelim. Yine bir tekrar karıştıralım. Ben çok fazla domates koymayı sevmiyorum. Sadece birazcık arkada damakta bir lezzet bıraksın yeter. O şekilde daha keyif veriyor yerken. Çünkü etin daha baskın, yani soğanın daha baskın olması gerekiyor bence böyle tatlarda. Onu bir şeyle gizlemek çok bana doğru gelmiyor. O yüzden çok fazla baharat da katmayacağım. Zaten şu an görüyorsunuz sulandı tekrardan. Domatesi, biberi, soğanı koyunca altı kısık bir şekilde böyle kapağını kapatacağız. Pişmeye devam edecek. Aynen. Pişmeye devam ediyor. Altını biraz daha kısıyorum. Şurada birazcık sarımsak doğramıştım. Sarımsak biraz lezzet katar. Hem de güzel bir aroma verir. Ete de çok yakışır. Hem biraz sarımsaklarımızı da ekledim. Şimdi ardından artık tereyağımızı üzerine koyacağız. Ateşi en kısa getireceğiz. Kapağını kapatacağız. O şekilde bir süre daha pişmesine müsaade edeceğiz. Şimdi tereyağı bu aşamada vermemin sebebi dediğim gibi tereyağı başta koyduğumuz zaman tereyağda bir yanık kokusu oluyor. Ben açıkçası o kokuyu çok sevmiyorum. E, ve bu şekilde verdiğimizde tereyağının kokusu daha güzel oluyor. Aynen bu şekilde bir daha hiç karıştırmayacağız. Kapağını kapatacağız. Böyle demlenmeye bırakacağız. Tabiri caizse et kendi kendine bu şekilde demlenecek. Tereyağının geldiği son hali göstereceğim size. Bakın tereyağı eridi. Üstünde bir katman oluşturdu. Ve tekrardan fokurdamaya başladı. Ocağı en kısa aldım. Yavaş yavaş bu şekilde hiç karıştırmayacağım. Kendi kendine tekrardan o suyu birazdan çektireceğim. Daha da et yumuşasın, iyice yumuşasın istiyorum. Yaklaşık on dakika falan geçti. Bir kontrol edelim bakalım ne aşamada. Evet, tereyağı artık renk değiştirmeye başlamış. Şöyle bir aynen altını hafiften tutmaya başlamış. Bu iyi bir şey çünkü karamelize oluyor. Daha güzel bir lezzet veriyor. Şöyle bir karıştıralım.
Şöyle etimize bir bakıyoruz. Aynen yumuşamış gayet güzel bir şekilde. Artık bu şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, şu an tam istediğim gibi yağlar tamamen çözülmüş. Et fokur fokur kaynıyor. İnanılmaz güzel bir koku var burada. Artık altını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Bir on beş yirmi dakikada kendi kendine dinlensin. Daha sonra sunuma geçeceğim. Ben baharat koymadım çünkü kim hangi baharatı isterse lavaşa sararken o zaman koyarız, ekleriz baharatını da. Herkes kendi zevkine göre yemiş olur. Ama ben etin yanına en çok kimyonu, karabiberi, kekiği yakıştırıyorum. Pul biberi de ihmal etmeyin. Sunumda görüşmek üzere. Etimiz pişti. Artık sunum aşamasına geçebiliriz. Şöyle bir lavaşımız var. Bunu hemen ikiye bölüyoruz. Şimdi etimizi yavaş yavaş orada tekrar koydum ısınsın diye. Lavaşın şöyle yüzünü ısınsın diye birazcık, hem biraz yağlansın. Şöyle şu şekilde mis gibi yağladık. Hafif bekletelim, ısınsın biraz. Ocağımızın altı kısıkta, sadece eti ısıtmak için açtım. Şöyle kapağını kapatayım, birazcık lavaş ısınsın. Ondan sonra saralım. Lavaşımız ısındı. Buraya yatıralım. Görüyorsunuz yağlandı. Ben şimdi bu aşamada birazcık buna kırmızı toz biber. Artık işin lezzet kısmına geçtik. Birazcık kekik. Çok hafif. Ben acı seviyorum. Tercih meselesi. Biraz acı atıyoruz. Tamamdır. Karabiber ete çok yakışıyor. Ben biraz da karabiber atacağım. Şimdi bu ekmeğimizi güzelce şöyle yağlıyoruz. Etimizi yavaşça içerisine şöyle koyalım. Ölmesin. Yavaşça güzelce katlıyoruz. Şöyle son hali bu. Afiyet olsun.